Diyorum, bakın bunu kime hitap etmişim, nasıl etmişim. Bu kitabım gibi beş cilt daha hazır kıta bekliyor. Hazırda bekliyor baskıyı. Ee, sponsor arıyorum acil olarak. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın. YouTube'a video, her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Gece gündüz arıyorum. Aşkı ile yanıyorum. Dert gam yüklü gidiyorum. <clears throat> Dert gam yüklü gidiyorum. Aşkı ile yanıyorum. Gece gündüz arıyorum. Dert gam yüklü gidiyorum. Durmak bilmez yola devam. Dünya fani yaşıyorum. Hoçvan elden yazarım. Çileleri ben çekerim. Sevdiğim kız ele gitti. Yalan dolanla dolandı. Gün geldi, hayat tükendi. Acı çile, hayat bitti. Ecel gelince cihana, sen göçersin amelinle. Rabbim de imandır, rehberin de imandır. Kurbanım Allah aşkına. Ecel kapımı çalmadan, kabir sual sorulmadan, hakkınızı helal edin, Cemal Gökçe yorulmadan.